Merhaba dostlarım, arkadaşlarım ve canlarım. Şimdi bugün ne yapacağız? Yine gece videosuz bırakmak istemedim. Geceleyen arkadaşlar için bir video çekeceğim. Bu video şey olacak. Şu an sizinle ilgili bak şunu soracağım. Mesela işte sizinle ilgili ne düşünüyor? Hayır, tam olarak şu anda ne düşündüğünü soracağım sizinle ilgili. Çünkü bence insanlarla ilgili düşünceler de zaman içinde değişiyor. Yani mesela bugün sizinle ilgili, mesela normalde sizi kötü bir insan olarak görüyordur ama bugün bir şey, bir hareketinizi görmüştür, bir şey görmüştür, aklınıza gelmişsinizdir. Bence insanların düşünceleri de gün be gün değişiyor diğer insanlara karşı. Şimdi pembe ve mor kuşlar. Bakın şöyle yan yana getiriyorum. Birinci destem ve ikinci destem. Bu böyle ileri okumak değil de tam olarak düşünceleri okumakla ilgili bir açılım olacak. Hadi o zaman başlayalım. Birinci deste pembe kuşla başlayacağım. İkinci deste karar veremediyseniz lütfen burada durdurun. Merhabalar pembe kuşu seçen arkadaşlarım. Hadi bakalım. Yalnız ve yalnız doğruları görmeye niyet ediyorum. Sakinleşiyorum. Teta frekansına geçiyorum. Hadi bakalım. Bugün aslında en son tabii ki bugün sizinle ilgili ne düşündüğü değil, anlık enerjilerde ne düşünüyor sizinle ilgili? Gözünde nasıl birisiniz? Anlık enerjilerde sordum bunu. Aynı açılım olmasın diye. Şöyle alayım da şöyle yukarıdan yapayım. Şimdi dostlarım, bütün hayrına niyet ediyorum. Öncelikle bana şunu diyor. Yaptığınız bir şeyi algılayamıyor. Diyor ki ben arkadaşının yaptığı bir şeyi çözemiyorum. Onu algılayamıyorum. Bu konuyla ilgili geçmişte yaptığınız bir şey sorguluyor olabilir. Neden onu yaptı, neden bunu yaptı? Bunu sorguluyor ve bunu sorgularken kafasından şu geçiyor. Senin arkadaşın aslında çok güzel diyor. Yani sizin güzel olduğunuz. Bu net. Bu burada bir varım. Renkli bir kişiliğiniz olduğu, insanların hayatına güzellikle katıldığınız, varlığınızın bile huzur verdiği ama işte yokluğunuzun acı verdiği, bunları düşünüyor. Yani siz varlığıyla ortalığa güzellik getiren ama yokluğuyla zorluk getiren birisiniz. Bir süredir eğer bu kişiyle iletişime geçmediyseniz ne oluyor bu kız hani ortalarda yok ya da bu adam hani nerede, her gün yazardı, her gün işte beni darlardı ama artık gelmiyor, konuşmuyor. Ay kusura bakmayın, yazmıyor.
Benim için artık savaşmıyor. Demek ki ben artık onun için önemli değilim. Bir dönüşüm geçirdi. Ve şunu düşünüyor. Becerikli. Ne alaka beceri mesela? Sorayım bir kart. Ne alaka beceri? <laughs> Şöyle. Aynı anda birden fazla bir şey yaptığınızı düşünüyor. Yani aynı anda birden fazla şeyle uğraşıyorsunuz. İşte atıyorum hem işle hem işte ne bileyim işte okulla hem şunla bunu kafanızı dağıtıyorsunuz ve ondan uzak duruyorsunuz. Bunu kaldıramıyor. Dolayısıyla ki senin arkadaşın çok da becerikli ve sabırlı olmuş. Eskiden böyle değildi. Bu çok güzel bir düşünce. Şu sabırlı olmuş artık. Şunu düşünüyor bazıları da. İnadından dönmüyor. Neden inat ediyor? İnat etmesin. İnatçı olduğunuzu söylüyor. Ama bak bu şöyle bir inat. Barışmak için inat etmiş olabilirsiniz. Yani pozitif bir şey için inat etmiş olabilirsiniz ama artık o yok diyor. İyi bir insan olduğunuzu düşünüyor. Şimdi bak hem şizofreni hem kaygı gelmiş. Yani sizin bir şeyleri abarttığınız. Sizin biraz vesveseli olduğunuz, sizin sonucu dinlemeden erken karar verdiğiniz, erken teşhis koyduğunuz, dolayısıyla yanlış hüküm verdiğinizi de düşünüyor. Hangi konu? Şimdi ne düşünüyor biliyor musunuz? Ben size söyleyeyim. Sizin yeni bir aşamaya geçtiğinize inanıyor. Kesin bundan emin. Diyor ki senin arkadaşın yeni bir aşamaya geçiyor hayatın içerisinde. Ve bu aşamanın içerisinde acaba ben var mıyım? Acaba arkadaşın kendine şu var, merak ediyor sizi. Sizin çok değiştiğiniz ama nasıl değiştiğinize karar verememiş. Bir değişim var diyor, kabul ediyorum diyor. Değişebiliyor ama diyor nasıl değişti onu bilmiyorum. Onu düşünüyor. Bazıları da acıyor dostlarım. Yani sizin sevginizi düşündüğü için diyor ki ben senin arkadaşının beni bu kadar sevmesi beni üzüyor. Yani evet bu da var maalesef. Acıyor biraz kendi içinden. Siz bu kişinin gözünde diğer insanlara karşı çok agresif davranabilen, kötü davranabilen, onlara zarar verebilen ama ona asla zarar vermeyecek birisiniz. İnancı bu. Asla bana hata yapmaz. Asla bana yanlış yapmaz. Halbuki yaparsınız yani benim gördüğüm kartlardan ama çok kafanız atarsa, tepeniz atarsa kızarsanız yapacağınız şeyler de var. Hep böyle oturacak değilsiniz ama doğru yani şu anki enerjilerde pek bir zarar vermek isteyen arkadaş göremiyorum. Yine de şunu söyleyeceğim. Siz bu kişinin gözünde yeni bir evreye geçtiğiniz için bazıları da şunu düşünüyor. Acaba sevgilisi varmıştı. Böyle şeyler düşünüyor ve düşlüyorlar.
Dolayısıyla siz onun gözünde nasıl birisisiniz? Yeni bir şeyler adım atmaya başlayan, kendi kurallarını değiştirmiş, bir şeyleri arkasında bırakmış ki bu acaba diyor beni de mi arkasında bıraktı? Ve bir korkunç bak bana diyor ki hani bazı şeyleri nedensiz çok seversin. Tamam, hiç mesela sarı rengi atıyorum. Sana hoş geliyor. Ama sarı rengi sevdiğin, neden sevdiğinle ilgili bir şey söyleyemiyorsun. Sadece hoşuna gittiği için seviyorsun. Sana bir faydası yok aslında o rengin ya da sadece sen gördüğünde sana hoşluk veriyor. Siz de ona öyle bir hoşluk veriyorsunuz. Yani bir renk gibisiniz. Manasız. Tabii ki manalı ama sadece hoşuna gittiği için hoşuna, yani hoşunuza <laughs> onun hoşuna gidiyorsunuz. Heh. Ama bak bazılarında da şöyle bir sorun var. Diyor ki senin arkadaşın değişmiyor. Bazıları nefret ediyor bunu. Asla değişmeyen, lafından dönmeyen. Bu da çok kırıcı bir enerji bence. Yani lafından dönmüyor. Sürekli üstüme geliyor. Sürekli aynı şeyleri yapıyor. Bir döngü var. Şimdi mesela bir süredir konuşmuyor. Atıyorum bu kişi diyordur ki sen olayları çok abartıyorsun. Siz artık olayı abartmayınca da bunu da abarttığınızı düşünüyor. Yani size haksızlık yapıyor şu anda. Yaptığı şey haksızlık. Çok kıymetlisiniz onun gözünde. Gerçekten hem manevi olarak kıymetlisiniz hem maddiyat olarak da kıymetli olabilirsiniz. Bilemiyorum yani maddi durumunuzla ilgili bir pozitiflik de olabilir. Sizinle ilgili yeni yeni anlamlandırdığı şeyler var. Ve aklındasınız yani. Ne alaka? Benim aklıma masumiyet tamam ama şöyle düşünüyor. Diyor ki normalde çok masum ama inat ettiği zaman masum. Yani bu masumiyet de kafayı bozmuş gerçekten. Nedir la senin bu derdin masumiyetle sevgili arkadaşım? Bak. Diyor ki acaba hayatında biri var mı? Madem ki bu kadar dertlisin, kederlisin, diyorsun ki hayatında biri var mı? Biri girdi mi? Bir şey oldu mu? Hani ilişkide üst seviye geçti mi? O zaman adım at, adım. Niye atmıyorsun adımı? Atacağım diyor. Ya bana boşuna, arkadaşlarıma boşuna ümit verme. Bana adım atacaksan nasıl, ne zaman? Hani madem ki senin için bu kadar önemli. Madem ki bu kadar eleştiriyorsun, niye bu haldesiniz o zaman?
Elimden geleni yaptım diyor. Kendimi baskılıyorum diyor. Ben anlamadım ki bu yine şeye döndü. Şimdi dostlarım bak size bir şey söyleyeceğim. Bu kişinin hareket edebilmesi için bu kişi bir kere şöyle bir inanışı var. Diyor ki eğer ki benim için uygun olan bu mumun turuncu olduğunu inanmaksa bu turuncudur. İyisiyle de turuncudur, kötüsüyle de turuncudur. Sizin iyi huylarınız ama şöyle baktığın zaman bu mum sarı değil mi? Şu kısmı sarı. Şimdi bana diyor ki bu arkadaş, ben işime gelirse o muma turuncu diyorum. İşime gelmezse o muma sarı diyorum. Şu anda senin arkadaşın bana soğuk yapıyor. İstediğimi beklediğimi vermiyor. Dolayısıyla ben onun hareketlerini kötü algılama eğilimindeyim. Bu her şey olabilir. Mesela bazılarınız mesaj atmıyor olabilir, bazılarınız konuşmuyor olabilir, bazılarınız yüz vermiyor olabilir, bazılarınız atıyorum bu kişinin tensel bir arzusu vardır, bunu gerçekleştirmiyor olabilir. Bazısı bir şey bekliyordur, maddi bir şey. Sonuç olarak buna kızgın. Ama sizin çok kıymetli olduğunuzun farkında mı? Kesinlikle farkında. Sizi beğeniyor mu? Evet. Ama böyle dünyalar güzeli demiyor bana. Bana diyor ki çok özel bir güzelliği var. Yani bu kişinin kafasında bir plan var, bir proje var, bir başladığı bir şeyler var. Dolayısıyla onunla ilgili o projeye uygun musunuz değil misiniz onu denetlemiş. Kendi içinde işine gelmeyen hareketlerinizi kötü algılıyor. Beğendiği yönler. Beğenmediği yönler. Bak arkadaşlarım, sessizlik bak. Şu anda ne yapıyorsanız yaptığınız şeyden hiç memnun değil. O kesin ve net. İçinize kapanık bu kişi hükmetmeyi seviyor. Çok tehlikeli bir kişi bu, ben size söyleyeyim. Hükmetmeyi seviyor. Ve karşısında güçlü birisini istiyor. Ama bu güçlü kişiye hükmetmek istiyor. Kendi gücünü böyle oluşturmak istiyor. Böyle bir problemi var. Şimdi size şunu söyleyeceğim. Bu kişi de sizin hani neyinizi sevmiyor dediğim zaman içinde kapanmanız, kendi içinizde kurmanız, ama özür dilemek gerektiği zaman özür dileyebilmeniz, sorunlarla başa çıkmanız, giyiminiz, kuşamınız, hareketlerinizi beğeniyor genel olarak. Bu su elementine hükmediyor. Aslında size duygusu da var yani. Ben duygusu yok diyemem. 4 ve 7, 4 melekler, 7 şans. Bu sevmediği özelliklerde aslında sizin değişmeniz, yani onunla ilgili negatif bir değişiminiz var. Bunu kesinlikle sevmiyor. Bir başkasına aşık olma ihtimalinizi değerlendiriyor ve düşünüyor. Bunlar gerçekten şuralar çok şey ve yalan söylediğinizi düşünüyor. Yanlış yaptığınızı düşünüyor. Bak bu destede bu çok fazlaydı. Bilmiyorum kimler uyumlandı, kimler uyumlanamadı ama bu deste bana sürekli şunu söyledi. Senin arkadaşın doğru olmayan bir şey yapıyor. Doğru olmayan bir şey yapıyor. Bu aralar benim hoşuma hiç gitmiyor bu. Evet dostlarım.
Bir de birazcık şundan açayım da. Anlamadım, kafasını tam olarak çözemedim. Bir özet geçmek istiyorum. Arkadaşım, senin gözünde arkadaşım nasıl biri? Onun için doğru seçimler yapmadığınız için sizi düşman ilan etmiş. Ona yalan söylediğinizi düşünüyor. Yani onu aldattığınızı düşünüyor, ona yalan söylediğinizi düşünüyor. Çünkü değişmişsiniz. Bu değişimden şu anda hiç hoşnut değil. Bazı şeylere kafası takılı kalmış. Geçmişi düşünüyor sürekli. Geçmişi bugünle bir kıyası var şu anda. Ama siz onun için her zaman hesaplanamayan bir güzelliksiniz. Cömertsiniz. İnsanlar arasında tanınırsınız. Sözü dinlenirsiniz. Bunlar da hoşuna gidiyor. Sesiniz falan, duruşunuz, kadın haliniz, şöyle erkeksi gür halleriniz. Bunların hepsini seviyor dostlarım. Evet, başka söylemem gereken söylemedik bir şey. Ben bu kişinin bugünlerdeki düşüncelerini çok sağlıklı bulamadım. Çünkü burada büyük bir bencillik çalışıyor. Sizi değerlendirirken kendi işine göre değerlendiriyor. Yani kendi durumuna göre değerlendiriyor. Bir bozukluklar var. Demek ki anlık enerjilerde sizinle ilgili düşünceleri hoş değil. Ama başka bir anlık enerjilerde değişeceğini umuyorum. Sizi gece videosuz bırakmak istemedim. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer açımlarda görüşmek dileğiyle. Buraya kadar dinlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bana ulaşmak için aşağıdaki iletişim numarasından WhatsApp'tan bana mesaj gönderebilirsiniz. Hoşçakalın. Merhaba mor kuş. Yalnız ve yalnız doğruları söylemeye niyet ediyorum. Bütün hayrına olacak şekilde konuşmaya niyet ediyorum. Doğru ki hayatı doğru şekilde bütün hayrına aktarmaya niyet ediyorum. Hadi bakalım. Anlık olarak sizi nasıl görüyor? Sizde neler beğeniyor? Neyi beğenmiyor? Gerçekten garip bir konu oldu ama hep aynı şeyleri yapmayalım. Biraz da değiştirelim dostlarım. 7, 7, 7. İçimde böyle var ya, 7 tutturdu. 7, 7, 7. Tamam 7, 7 ve 3. 4, 5, 6, 7. Ortadan 3 yap diyor. 3, 1, 2, 3 ve 2 tane şey çek diyor. İçimin sesi diyor canlarım bunu. Sonradan altına yazmayın cinlendim mi diye. Hiç cinim falan yok, uğraşmıyorum öyle şeylerle. Yüreğimden öyle geldi. Yüreğimin sesini dinliyorum şu anda.
Evet. Vay anasını. Ben anlamıyorum ki. Ben çözemiyorum. Anlık enerjilerde sizi nasıl görüyor? Şimdi size kendini size karşı suçlu hissediyor. Acaba ne yaptı size? Sizi üzdüğü için biraz üzgün olduğunu görüyorum. Bir şey paylaşmıyor. Belki sizle konuşmuyor. Belki sizinle enerjisini paylaşmıyor. Belki sizinle... Vay anasını ya. İşte böyle ağlar. Ya evet. Karşımda tam bir kunduz var. Tamam mı dostlarım? Kadın ya da erkek olması fark etmez. Bu kişinin duygusuyla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Hiç yani bak aşıklar aşıkların önüne soytarı açtım. Bu aslında benim şey kartım. Hani bunu buraya koz olarak koydum. Yani her kartla bağlantı kurabilmek için koydum. Şu soytarı kartı her şeyi ona katlıyor ve büyük bir potansiyel gösteriyor. Peşi sıra mesela aşıkları açıyorum. İşte cesareti açıyorum ve sonra güveni açıyorum. Aslında bana diyor ki ya ben senin arkadaşına her şeyi buluyorum ama diyor ben bir salatalığım şu aralar diyor. Ben diyor huysuz bir kadınım diyor şu aralar. Nerede ne yapacağım belli değil diyor. Bir arkadaşınla ilgili hiçbir sorunum yok diyor. Ama diyor ben problemliyim. Hata bende diyor. Gerçekten <laughs> hata onda değil bende diyor. Açık ve net bunu söyle. Yani adama sorsan ya da kadına desen ki yani madem ki böyle diyecek ki hata sende değil bende. Benim elim kolum bağlı. Benim kendimle ilgili çözemediğim şeyler var. Yoksa sizinle ilgili bak mesela mutlu aile kartını verdi. Demek ki sizinle mutlu bir aile olabileceğine inanmış. Sizin eksikliğinizi hissediyor muhtemelen. Burada görüşemeyenler var ya da şöyle bir şey var. Sizinle doğru ilişkinin içerisinde olmadığı için kendini huzursuz hissetme söz konusu var. Elim kolumda zaten bağlı diyor. Çok enteresan. Hayatla olan bağı ve sizle alakalı bir şey var. Yani hayatla olan bağı sanki hani annesiymişsiniz gibi. Anne ne alaka diyeceksiniz. Bu atasoy bağlarının anneniz size hayatı veriyor ya babanızla beraber. Sanki diyor senin arkadaşın da bana hayatı veriyor ama vermiyor. Bunu bilerek yapmıyor. Benden uzak duruyor. Benimle ilgili bir sıkıntı. Hani sanki şöyle bir şey. Nasıl ki bir insan annesinden sonsuz bir sevgi ve şefkat ister ve annesi de bunu ona sağlar. Bu da diyor ki senin arkadaşın bana sonsuz sevgi ve şefkat göstermek zorundaydı. Yapıyordu. Sizin sesinizi özlemiş, şakalarınızı özlemiş. Sesinizi beğeniyor, şakalarınızı beğeniyor. Masumiyetinizi beğeniyor. Ondan vazgeçmiş olmanızı beğeniyor. Bak bu çok böyle bir anda içime tak diye doğdu. Yani O amaçsızlık, o çabasızlık, o içinde saklama. Sanki uzansanız alabilecekmiş gibi olduğunuz şeyleri almak için çok hevesli olmama. Bunu beğeniyor. Böyle bir tavırınız var demek ki. Hani olsa da olur, olmasa da olur. Benim de diyelim kolum bağlı. Gerçekten hakaret edeceğim. Beni çok zorluyorlar. Şimdi dostlarım, sizi beğeniyor. Sizin söylediğiniz sizin eksikliğinize ihtiyaç duyuyor. Siz doğru zamanda doğru şeyleri söyleyen biri olduğunuz için, şu anda hayatında öyle biri de olmadığı için diyor ki keşke senin arkadaşın benim yanımda olsaydı bana. Teknik bir arıza yaşandı yine ve bir şey düşünüyordum. Hani bu kişinin hiçbir negatifi yok ve sizi üzdüğünün de farkında. Şu an onun gözünde üzgün birisisiniz. Peki o zaman niye böyle davranıyor diye. Bence bu kişi şu an bir ilişkiye hazır değil ya da ilişkinin adını koymak için yapması gereken şeyleri yapmaya hazır değil. Ve o yüzden bahane üretmeden açıkça diyor ki ben bunu yapmak istemiyorum. Bir ilişkinin içerisinde olmak istemiyorum. Yani sizinle ilgili hiçbir derdi yok. Ne olabilir ki yani? Hiç kötü bir şeyden bahsetmiyor bana. Şu anda rahatım, keyfim bozulmasın enerjisinde. Yoksa siz aşık olunacak birisisiniz. Bir şeyler için yeniden siz bir bahçeye, siz kendisi için bir bahçe yapılabilecek birisisiniz. İşte içinde nergis olur, gül olur. Bütün ağaçları, bütün güzellikleri hak eden birisisiniz. Güvenilir birisisiniz, güzel birisisiniz. Hayata güzellik katan, işte yakışıklılık katan, paylaşımcı. Hiçbir kötü özelliğiniz yok gözünde ama sadece işte vur patlasın, çal oynasın. Demek ki bazen de böyle oluyormuş yani. Sizin yaptığınız bir şeyle ilgisi yok. Kendi yapmadığı şeyler için bahane arıyor. Yani bana diyor ki ben zaten diyor, yaşamam için ona ihtiyacım var diyor ama onunla bir şey yapmıyorum diyor. Üzdü ve sinirlendirdi. Ama bu enerji güzel bir enerji. Bir de düşmanlıklar kartı çıkmış anlamsız bir şekilde. Sizi sevdiği için size düşman ya da hak etmiyor, biliyor musunuz? Ruhu biliyor bunu hak etmediğini. Hak etmediği için de sinirli. Kendine yakıştırmıyor. Ben de yakıştırmıyorum ona. Edepsizler. Neyse yine sinirlendim. Şimdi hadi bakalım. Senin gözünde arkadaşın nasıl biri?
Doğru zamanda doğru şeyleri yapan ve sürekli bir şey yapabilen, o konuda sabırlı, sabır seviyor bu. Bak, kötü bir şey söylemiyor yani. Hep güzel şeyler söylüyor ama diyor ben adım atmayacağım diyor. Eğer ki adım atamam diyor. Canım istemiyor diyor. Bak çok sinirliyim. O yüzden düzgün konuşamıyorum. Ama hakikaten hareketlerini hiç hoş bulmadım insani olarak. Şunu söylüyor sizinle ilgili. Sizin esprilerinizi, şakalarınızı, gülmenizi, hayata atılmanızı, yoğun olmanızı, bir şeylerle ilgili olmanızı beğeniyor. Sizinle dost olamadığı için kızgın. Mesela diyor ki ben ona dost kalalım desem olmayız, o yüzden kızgın. Keşke elimin altında kalsaydı. Keşke şurada olsa da onu dövsem. Gerçekten o kadar sinirliyim. Keşke diyor dost kalmamıza izin verse. Ben belki işte bir zaman umsam ondan. İstediğim zaman onunla birlikte olabileyim, istediğim zaman onunla birlikte olamayayım. Bu kişinin ben var ya enerjisini okumaya bile değmez. Bana bugün cinnet geçirdi ama bu anlık bir şey. Enerji anlıktır. Bu aralar böyleymiş dostlarım. Anlık enerjilerde sizi çok mükemmel görüyor ama kendisi bir salatalık. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kusura bakmayın, biraz gergin bir açılım oldu. Gerildim çünkü. Ben de bu desteği seçmiştim. O yüzden de bir sinirlendim. Daha çok bir sinirlendim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer açılımlarda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer kişisel danışmanlık almak isterseniz aşağıdaki iletişim bilgilerinden WhatsApp'tan mesaj yollayabilirsiniz bana. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Düzelecek. Düzelecek. Mecbur. Eli mahkum.